Taze haber mi? yirmi sekiz milyon dolar ha? Eyvallah. İhale yirmi sekiz milyon dolara Tekinerlere kalmış. Onlara pek hayır getirmeyecek bu iş.
Vallahi altından kalkamazlar bu işin.
Öyle böyle değil Salih. Çok zarar edecekler, çok.
Kesin bizimle kapışmak için girdiler ihaleye.
Ne olursa olsun. Bu kadar düşük teklif verilir mi be kardeşim?
Kutlarız Ömer Bey.
Teşekkürler.
Tebrikler.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Hayırlı olsun. Teşekkürler.
Sağ ol.
Tebrikler.
Sağ olun.
Bizim teklif neden bu kadar düşük kaldı?
Vallahi biz de anlamadık.
Diğer teklifler birbirine çok yakındı.
Bizim midemizi bulandıran da bu ya.
Bu işte bir terslik var.
Ee, nereye gidiyoruz?
O da benim sürprizim.
Klas bir yer seçmişsinizdir mutlaka.
Güzel işte ha.
Buyurun.
Aa, çok teşekkür ederim.
Yeter artık.
Filiz sen sus. Yılmaz bak fazla ileri gidiyorsun. Sabrımı zorluyorsun. Sonra çok fena olur.
Yılmaz!
Ne yapacaksın ha? Paralı adamlarını üzerime mi salacaksın?
Ne diyorsun sen be?
Ömer uzatma artık.
Durun artık, yeter, yapmayın.
Siz karışmayın bu işe.
Yılmaz, lütfen hadi gidelim.
Ceyda!
Ömer.
Çok özür dilerim. Canın yanıyor mu?
Hayır. Ayrıca özür dilemesi gereken sen değilsin.
Her şey benim yüzümden.
Kendini suçlamayı bırak Filiz.
Benim sana bunları yaşatmaya hakkım yok.
Lütfen böyle konuşma. Biz bu yola beraber çıktık Filiz. Ve bu hep böyle devam edecek.
Ne yapacağız peki?
Filiz yeter.
Boş ver şu ahmağı. Biz işimize bakalım.
Herif sanki bilerek yapıyor. Sırf benim sinirimi bozmak için.
Burada böyle durmayalım isterseniz ha?
Gidelim o zaman kutlamaya.
Yok ya, benim keyfim kaçtı.
Hı hı.
Benim de.
Haklısınız. Kutlama partisini sonra yapsak iyi olacak.
Ceyda, hadi biz seni eve bırakalım.
Olur. Sonra görüşürüz.
Görüşürüz. Kusura bakmayın çocuklar.
Hoşça kalın.
Görüşürüz. Bu durumda eve gitmen doğru olmaz Ömer.
Haklısın.
Hadi gel. Biraz kafamızı dağıtalım.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.